Güneşin ilk ışıkları gözüme çırpıyor yine bu sabah. Saat 6-6.30 civarlarında. Karanlık bir geceyi yorganıma sarılarak bir an önce geçirme çabalarım. Sona eriyor bir sabah daha. Karanlıktan korkuyorum çünkü her çocuk gibi. Hazırlanıp yola çıkma vakti geliyor yavaş yavaş. Elimi attığım yerde buluyorum yine çantamı. Eşyalarımı özenle yerleştiriyorum ve yola koyuluyorum. Yanımda diğer arkadaşlarım, yaşları benimle aynı. Ya çok küçük ya da çok büyük. Ama hepimiz çocuğuz. Her çocuk gibi. Yolculuk bitiyor nihayet. Çantalarımızı alarak iniyoruz arabadan. Eldivenlerimizi giyerek buğday tarlasının yolunu tutuyoruz yine. Yorgun geçen bir iş gününün ardından ayakta duramayacak bir şekilde evde buluyorum kendimi ve yattığım gibi uykuya dalıyorum her çocuk gibi. Günler her zamanki gibi birbirini kovalıyor yine. Buğday tarlasından eve, evden tarlaya. Kalem tutması gereken eller paramparça oluyor ekinlerin içinde. Okula gitmek istiyorum anne. Okula gitmek istiyorum ben de. Her çocuk gibi. Her sabah erkenden kalkarım ben anne. Hep kalkıyorum zaten. Sayfalarca ödevim olsun. Hiç bıkmadan yaparım. Gerçekten lütfen anne, lütfen baba. Ben de kalem tutmak istiyorum artık. Ben de okumak istiyorum her çocuk gibi. Saçlarımı tarayıp örmek istiyorum. Karda, kışta, selde, yağmurda. Bir kilometrede olsa yürümek istiyorum. Okumak istiyorum anne. Okumak, sadece okumak. Siz sıcacık şehirlerde en yeni kıyafetlerinizle, son moda ayakkabı ve çantalarınızla, rengarenk defter ve kalemlerinizle en güzel okullarda okuyan çocuklar. Size o kadar çok özeniyorum ki yerinizde olmak için neleri feda ederdim bir bilseniz. Bakın, benim gibi daha ne kadar çok çocuk var burada. Haykırışlarımı duyuyor musunuz siz de? Hala okula gitmemek için türlü bahanelere sığınacak mısınız?
Okulda bir dakikanın bile kıymetini bilmek yerine her şeyi dalgaya mı vuracaksınız? Ödevleriniz dururken vaktinizi pahalı telefonlarınızla, en yeni bilgisayarlarınızla tabiri caizse öldürecek misiniz? Ve siz sevgili çocuklar, sevgili gençler hala okuldan kaçacak mısınız? Sizler okulun bu ilk günü bu sıralarda olduğunuz için o kadar şanslısınız ki bu yakarışlar sadece bir çocuğunuza ait. Bu şekilde olan, bu şekilde hisseden, yerinizde olmak isteyen öyle çok kişi var ki düşünün. Elleriniz kalem tutarken kıymetini bilin. Kaleminizi bırakmayın. Hedeflerinizi çizin. Asla vazgeçmeyin. Okuyun. Her çocuk gibi olması gerektiği gibi.